Verileri şeklimizin üstüne yerleştirmeye çalışalım. 2 çarpı AC'nin 3 çarpı AB olduğu söylenmiş. Örneğin AB'ye 2K desek AC 3K olmuş olur. Ve ABC üçgeninde artık sinüs teoremi yapabiliriz. 3K bölü sinüs alfa eşittir 2K bölü sinüs 30'dur. Şimdi sinüs 30'un 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Buradaki K'lar da gitti. Dikkat ederseniz 3 bölü sinüs alfa 4 olmuş oldu. Doğal olarak 3 bölü 4 eşittir sinüs alfadır. ABC üçgeninde sinüs teoremi uygulayabiliriz. 6 bölü sinüs 2 alfa eşittir 4 bölü sinüs alfadır. Şimdi soruda bize sinüs 2 alfanın 2 çarpı sin alfa çarpı kos alfa olduğu verilmiş. O halde burada sinüs alfaları sadeleştirelim. 6 ile de 2 3 kalsın. Buradan kosinüs alfanın 3 bölü 4 olduğunu görürüz. Soru bize kosinüs 2 alfayı soruyor. Kosinüs 2 alfanın da yarım açı formüllerinden şöyle bir açılımı var. 2 kos kare alfa eksi 1 diye. Hemen kosinüs alfanın yerine 3 bölü 4 yazarsak 2 çarpı 9 bölü 16 eksi 1'dir. 18 bölü 16 eksi 1 yani 2 bölü 16 yani 1 bölü 8 doğru cevaptır. Soruda bize çevrel çemberin yarıçapının 10 birim olduğu söylenmiş. Ben bu yarıçapı uzatmak istiyorum. Yani çapı çizmek istiyorum ve çapı gören çevre açıyı 90 derece yapmak için de C ile birleştirmek istiyorum. Şimdi o halde bu C açısı çapı gören çevre açı olduğu için 90 derece olmuş oldu. Burayı D ile isimlendirirsek AD çevrel çemberimizin çapı oldu. Yarıçapımız 10 sa buralar 10'a 10. Soruda bize AC'nin de 12 olduğu verilmiş. Ve şimdi tanjant B soruluyor. Örneğin bu açıya alfa dersek bu açının gördüğü yay AC yayıdır. Dikkat ederseniz buradaki D açısı da aynı yayı görmektedir. Yani buraya da alfa diyebilirim. O halde ben tanjant alfa bana soruluyordu. Şimdi dikkat ederseniz bu dik üçgene 12 var, 20 var. Biri 3'ün 4 katı, biri 5'in 4 katı. O halde OC de 4'ün 4 katından 16 olacaktır. Tanjant alfa neydi? Karşı bölü komşudan 12 bölü 16 olacaktır. O da 3 bölü 4'tür. ABC üçgeninde sinüs teoremini uygulayalım. Yani 16 bölü sinüs 90 artı alfa eşittir 6 bölü sinüs 2 alfadır. Şimdi sinüs 90 artı alfaya bakalım. 90 artı bir dar açı ikinci bölgeye düşer. İkinci bölgede sinüs artıdır. Yani kosinüs alfa olmuş olur. 90 olduğu için de isim değiştirir. Sin 2 alfayı da bize soruda 2 çarpı sin alfa çarpı kos alfa olduğu söylenmiş. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Kos alfalar gitsin. 6 ile de 2 sadeleşsin. 3 gelsin. 16 sin alfa 3 olmuş oldu. Sinüs alfa eşittir 3 bölü 16'dır. Bu da aradığımız cevaptır. Soruda bizden kosinüs teta ifadesinin değeri istenmiş. Şimdi şeklimize bakalım. Şeklimizde ABD üçgenine dikkat ederseniz iç açılar toplamının 180 derece olması gerekiyor. Yani buraya 90 eksi teta diyebiliriz. Buradaki diğer bütünlerine de x diyelim. Yani bütünler olduğuna göre toplamları 180 derece olmuş oldu. Yani 90 eksi teta artı x eşittir 180 olmuş oldu. Dikkat ederseniz buradan teta'yı çekersek x eksi 90 eşittir teta olmuş oldu. Bizden kosinüs istediğine göre kosinüs x eksi 90 eşittir kosinüs teta olmuş oldu. Şimdi burada kosinüs içerideki eksiği yutuyordu. Ben bunun yerine şöyle de yazabilirim. 90 eksi x de yazabilirim. Bu cos teta olmuş oldu. Devam edelim. Kosinüs 90 eksi x'in de sinüs x olduğunu görüyoruz. Sinüs x eşittir kosinüs teta olmuş oldu. Neden? Çünkü 90 eksi x birinci bölgeye düşer. Birinci bölgede kosinüs artıdır. 90 olduğu için de isim değiştirdi. Sinüs x'e dönmüş oldu. Yani ben sinüs x'i bulursam aslında kosinüs teta'yı bulmuş olacağım. Şimdi ADC üçgenine sinüs teoremi yapabilirim. Yani 15 bölü sinüs x eşittir 6 bölü sinüs alfadır. Dikkat ederseniz sinüs alfayı 1 bölü 5 olarak vermiş. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3 eşittir 6 sin x'tir. Çünkü 15 ile 1 bölü 5'i çarptım 3 oldu. 1 bölü 2 eşittir sinüs x'tir. Biz zaten sinüs x'i bulduğumuzda kosinüs teta'yı da bulmuş olduk. Kosinüs teta eşittir 1 bölü 2'dir. Sorumuzun çözümüne başlamadan önce sizlere temel orantı teoremini hatırlatmak istiyorum. Neydi bu teorem? Örneğin şöyle bir orantımız olduğunda A bölü B eşittir C bölü D, o da eşittir E bölü F olduğunda bunu şu şekilde de yazabiliyorduk. A artı C bölü B artı D de E bölü F'ye eşit oluyordu. Şimdi sorumuzun çözümünde bu teoremden faydalanacağız. Öncelikle sinüs teoremini bir hatırlayalım. Neydi sinüs teoremi? A bölü sinüs A eşittir B bölü sinüs B. O da eşittir C bölü sinüs C idi. Şimdi o halde ben teoremden de faydalanarak A bölü sinüs A'yı şu şekilde yazabilirim. B artı C bölü sin B artı sin C şeklinde.
Şimdi devam edelim. B artı C yerine 2A artı 10 yazabiliyormuşuz. Sorumuzda bizde öyle bir bilgi vermiş. Buraya 2A artı 10 yazılabiliyormuş. Sin B artı sin C yerine de 4 sin A yazılabiliyormuş. O halde burada sinüs A'ları götürebiliriz ve içler dışlar çarpımı yaparsak 4A eşittir 2A artı 10'dur. 2A eşittir 10'dur. A eşittir 5'tir. Sorumuzda bizde zaten A'nın kaç birim olduğu soruluyordu. Doğru cevabımız 5. Öncelikle sorumuzda AB kenarını bulmaya çalışalım. Burası 60 derece ise burası 120 derecedir. Ben ABD üçgeninde kosinüs teoremi uygulayabilirim. Yani x kare eşittir 6'nın karesi 36 artı 5'in karesi 25 eksi 2 çarpı 6 çarpı 5 çarpı kosinüs 120 yapabiliriz. Kosinüs 120 eksi kos 60'tır. Yani eksi 1 bölü 2'dir. Dikkat ederseniz eksi ile ikiler de gitmiş oldu. Yani arası artı olmuş oldu teoremin. X kare eşittir 36 artı 25 61. 30 da burada var. 91 olmuş oldu. Yani x'imizi kök 91 olarak bulduk. O halde burası kök 91 oldu. Şimdi soru bizden sinüs alfa bölü sinüs teta'yı istiyor. O halde ABC üçgeninde sinüs teoremi uygularsak 8 bölü sinüs teta eşittir kök 91 bölü sinüs alfadır. Buradan da gerekli oran yapılırsa, yani sin alfa bölü sin teta'yı çekecek olursak kök 91 bölü 8 buluruz. Doğru cevabımız kök 91 bölü 8'dir.